Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse Ben seni Elif gibi sevdim Allah'ın bize bahşettiği gibi uzaktan uzaktan sevdim görmeden olan dinleri red ederek Seni kendi dinim gibi sevdim Aldığım abdest gibi Tüm kötülüklerden kendimi arındırarak Dualarında gizledim seni Gözyaşlarında, avuçlarında, sana dair sevdam Ben seni kıyamda sevdim Vardığım secdede Ellerimi açtım Rabbimden diledim Ve bir kez daha duamda Ey güzel Allah'ım Seni sevene sevdir beni Seni sevene sevdir beni Sevdir seni kıldığım namaz gibi sevdim Haramsız, günahsız Gözümü başka yere dikmeden Kıblemi kaybetmeden Helaldi gönlüm gönlüme Ben seni Allah'tan diledim Allah'tan Allah'ın rızasıyla sevdim seni Sonra Rabbime el açıp dedim ki ne olur Allah'ım Ne olur Olsuzluk imtihanım olmasın Olmasın Tam şurada Sol yanımda sakladım Okuduğum dualarda Sana da yer ayırdım Kutsaldın şu gönlüme Kutsaldı dinim sen amin demeye hiç bıkmadığım en güzel dualarındasın. Korkma, nerede, kiminle olursan no. ol. Avuç içlerime sakladığımsın. Ve Allah şahit olsun ki bu sevgiye gönül sızın, gönül yaransın. Gönül yaransın, sevdiğim.